Bahsedeceğiz, hastane olayını anlatmak şurada değil mi? İnsanlar bilsin diye ben biraz da böyle ağırlatarak anlatmak. Yani bir şey değil, bilsin diye. Bunları da fabrika lokantaya gitmiştik. Onu da anlatırım. Biraz değişkenlik olur. Çok çekme gel. 2-3 dakika. 2 dakika falan. Fazla şey boş geçmesin. Gel gel bize doğru gel, hızlıca gel. Çekerek.
Çek, müthiş.
Yakınlaştır, uzaklaştır. Bizi güzelce üstüne parmağınla vur. Net göstersin çekimi. Parmağınla ekrana dokun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Toklularımızı haplıyoruz. Artı 8 karmalarını yapıyoruz. Neden hap? Neden 8 karma? 8 karma arkadaşlar, hayvanın içindeki yararlı bakterileri çoğaltıp zararlı bakterileri yok etmesi içindir. Hap da aynı zamanda işkembesinde, metabolizmasındaki bakterileri yok etmek içindir. İkisini beraber yapıyoruz. Normalde ayrı ayrı yapsak daha güzel olur ama bizim biraz zaman problemimiz var. Hayvanlar, neden bu ilaçları yapıyoruz? Bu ilaçlar hayvanlar 8-18 aylık hayvanlarda uzak duruyorsun. 8 ve 18 aylık hayvanlarda metabolizma zehirlenmesi oluyor. Hayvanlar delirebiliyor. Çünkü genç hayvanlarda bu çok gözüküyor. Biz de 8 karmayla haplamayı yapıp bunu önlemek için hayvanlar zarar görmesin, ölmesin diye. %100 koruyor mu arkadaşlar? Bilim bile buna %100 korumadığını söylüyor. Gene de bu %2-3 tane fire verebiliyoruz. %3 fire verebiliyoruz. Bu metabolizma zehirlemesi oluyor. Çerleme dediğim şey. Haplama, ağzını açmak benden. Omar'la Cabbar da sırayla getiriyor hayvanları. Omar su veriyor, hap veriyor. Ben de iğnesini yapıyorum. Hayvanlar, genç hayvanlarda bu problem oluşuyor arkadaşlar. Sık sık bu ilaçları bu hayvanlara uygulamak zorundayız. Her 6 ayda bir, 3 ayda bir haplamayı. Ta ki ergenlikte çıkana kadar. Çünkü yoksa aksi takdirde gerek ki merada olsun, gerek ki ahırda olsun baya bir fire veriyorlar. Şişek olana kadar bunu sık sık yapıyoruz. Arkadaşlar, bundan 5-6 gün önce arkadaş Cabbar'ın beli ağrıdı. Bendim, Cabbar'dı, Omar'dı. Doktora götürdük. Cabbar'a hemşire bir iğne yapacaktı. Tabii iğneyi poposundan yapacaktı. Cabbar hemşireye naz yapar şekilde ay dedi, ben iğneden korkuyorum, lütfen elini yavaş yapabilir misin? Tabii Ömer de Cabbar'ın poposunu açtı. Hemşire iğneyi geçirdi. Bizim kuzular da bazen Cabbar gibi iğneden korkuyorlar.
O Cabbar şöyle çevir. İşte Cabbar'la böyle bir şey yaşadık. Kameramanımız Aslı'dır. O utanıyor, konuşmuyor arkadaşlar biraz. Onlar versene abi.
Ne alakası var? Niye utanayım ki?
Evet, utanmıyormuş, konuştu. <laughs> Biri varmış. Eşeğe de çeker misin?
Tabii.
Eşek arkadaş çek, arkadaşlar görsün. Eşek çok kıymetli, değerli bir hayvandır. Arkadaşlar artık dışarıda tipi fırtına kar var. Yağmur yağıyor. 2-3 gündür hızlı bir tipi yağıyor. Hayvanları çok bırakamıyoruz.
Ben geldikçe eşek gidiyor.
Bunlar toklu arkadaşlar. Toklar haplanmayı, ilaçlanmayı seviyorlar. Çünkü eğer ilaçlamadığımız zaman büyük koyunlara oranen firesi problemli olabiliyor. Kuzularımız Akkaraman Kangal. Böyle gördüğünüz gibi ağzı, bandırması. Bir kere bendim, Omar'dı, başka bir Afgan çobanımız vardı, Amin. Lokantaya beraber yemeğe gittik. Kemikli tavuk söyledim. Biraz fazla gelmiş. Omar da fazla iştahlı değil. Amine demiş eğer Afganca hani ben duymayacağım şekilde diyemedik, söylesek paket yapabilirler mi? Amin demiş kesinlikle yasak, paket yapmazlar. <laughs> Demiş o zaman ye hepsini. Ondan sonra biz çıkacağımız zaman dedim niye zorluyorsunuz? Ya dedi ben Amin'e söyledim. Amin İstanbul'dan geldi, dedi ki paket yapmazlar. Dedim Ahmet Amin bilmiyormuş işte. O şekilde bir serüven oldu. Ben, Cabbar, Omar, Aslı arkadaş, koyunlar, köpekler, ahır. Böyle mücadele devam. Cabbar, iğne mi vuracağım?
Evet.
Hep iğneyi ben vuruyorum Cabbar. Cabbar sen söyleyeceğin bir şey var mı? Arkadaşlara selam söyleyecek mi?
Söylesene Cabbar.
Cabbar bekar. Evlenmemeye karar vermiş, artık evlenmeyecekmiş Cabbar. Çünkü Cabbar evlenince pişmanlık yaşarız diyor.
Pişmanlık yaşarız.
Hayat pahalı.
Aslı.
Efendim.
Umar sen ne söyleyeceksin? Sen de bir şey söyle. Sen de konuş, kuzulardan bahset biraz. İlaçlamakta, şeyde.
<laughs> Omar konuşmak istemiyor herhalde.
Yok yok konuşur. Niye konuşmasın? Umar sen kaç evlisin anlat. Kaç çocuk?
Ben iki evli. İki evli.
Oho, uzun konu.
İki tane eşin mi var?
<laughs> İki tane eşim var, iki tane.
Bir küçük biri büyük.
Evet. İki tane.
Umar nasıl oldu iki tane eşin oldu? Yani niye iki eşle evlendin?
Ben 10 sene de çocuk olmadı. Amca kızımda aldım.
Hı.
Doktora gittim dedi. %80 çocuk olmazsın ben bununla.
Hı.
Gittim başka bir kızdı, beğendim onu aldım. Ondan çocuk oldu. Bir ay sonra bundan da çocuk oldu.
Hep beraber oldu.
O evet.
Aldım başına belayı.
<laughs> Şimdi
Umar bize kızlara evlenirken başlık parası var mı?
ben o küçük'e 100 milyar para verdim ki bedin altın başka bir şeylerden başka fakat parası 100 milyar oldu.
Amcanın kızını.
Ne amcamın kızı da o zaman 15 sene önce de 60 milyar aldı benden.
Amcan aldı.
Amcam aldı 60 milyar aldı, şimdi 200 milyar 300 milyardan hem çok olar.
İkinci eşini kaç başlık parası verdi?
Ben 100 milyar dedim.
İkinciye 100 verdi.
100 verdim ona. Şimdi değeri çok az. 5 sene önce aldım.
Evet.
Alo.
Peki Ömer nakit mı veriyordun yoksa böyle parça parça mı ödüyorsun?
Yok, sen de paran olsa bir yerde verirsen, paran olmazsa çalışırsan sana da 10 milyar, sana da 20 milyar.
Evet. Ocaklar. Efendim şunu getir lan.
Karıştım.
Kuzuyu kaçırdı.
Alo, kaçtın?
Ya o tarafa gitmedi, bu tarafa geldi.
Bizi kameramandan korktu.
Cabbar, Ömer bize iki tane eşin olması sevgi anlamında.
Ha.
Nasıl bir duygu, nasıl bir yaşantı?
İkisini seviyor musunuz?
Yok, adamın kalbi bir tane Yusuf abi.
Vallahi yani bir şanssızlık oldu değil mi seninki?
Vallahi iki tane hiç zaman sen sevemezsin. Evet, bir şanssızlık var.
Evet.
Adam birisini sever, öyle olmaz ki adam iki tane kalbi yok.
Ömer arkadaş yoksa Ömer çok evliliğe karşı bir insan.
İkisi.
Evet.
Beraber çalışıyor. Biraz şansı, biraz da babası tarafında Ömer.
Yok,
Dışarıda çalışırken
ben İran'da çalışırdım.
babası gitmiş kardeşini kızını getirmiş evde oturtmuş değil mi?
Babam da <laughs> yok nişanlatmış, 3 gün sonra beni aradı.
He, üç haberin bile yok.
Yok, ben dedim ben bunu hiç düşünmezdim hayatımda ki onunla yaşasam bir yerde. Dedi babam dedi güzel kız çok bilir seni paran olduğunu olmadığını bilir.
Seni güzel geçirer seni öyle böyle.
Yani baba seni kazıkladı.
Ben öyle kendi adam akrabasından olsa hiç iyi olmaz, sevmez.
Yani sen aynı kardeşi gibi görüyor, evet.
Adam kardeşi gibi.
Ailesi gibi görüyor. Bir de evler yakın, beraber büyüyorsunuz.
Bir yerde biz beraber büyüdük. Bundan zaman onun yüzünden ben küçük karını çok severim. Onu hiç görmedim.
Sen küçük eşine aşık olarak evlendin.
Evet. Şimdi ikisi de iki tane kız var.
Bak. Evet, iki tane Allah.
4 yaşında geldi kızlar. Ben kızları görmedim. Ben Türkiye'ye geldim. 4 ay sonra, 5 ay sonra dünyaya geldi. Baba ne zaman gelirsen diyer, ben çok üzülürüm abi.
Hayattır.
Hayat
Çalışmak zorunda kalıyorsun.
ekmek davasıdır. Afganistan battı.
Gene de sağlık olsun, çocukların iyi olsun, sağlıklı olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Zaten sen onlar için çalışıyorsun.
Aynen öyle.
Yani arkadaşlar, Omar iki evli ama Omar iki evliliğe karşı bir insan. Biraz şanssızlık olmuş. Amcasının kızını sevmedik. Beraber büyüdüğü bir kız. Yani insan evlilik yapamayacağı bir. Ama büyükleri öyle görmüş. Daha sonra da Omar ben evleneceğim. Bir de çocukları olmamış. Amcasının kızıyla.
Çocuk olsam ben bir oynalardım da onu hiç kardeşim gibi gözükerdi.
He.
Hiç adam karısını sever, konuşar. Biz konuşma çok yoktu.
He, yani ne konuşabilirsin ki?
Hey adam bir yerde büyüdü. Onun yüzünden iyi olmaz.
Şimdi
Ben Cabbar'ı dedim.
ben Cabbar'ı sevmiyorum. Cabbar'la beni evlendirseler ben nasıl Cabbar'la konuşacağım? <laughs>
<laughs>
Aynı o misal.
Ne? Tamam. Doğru diyor Cabbar.
Doğru söylüyor Cabbar.
<laughs>
Cabbar neye doğru diyor biliyor musun?
Hiçbir farkı yok yani.
Cabbar diyor yani aile evlilikleri güzel değil diyor.
Güzel değil tabii. Beni başımdan geçti, ben biliyorum onu da.
Diyor insan, evet sen yaşadın.
Beni çocuğum amca kızından oldu. 3 senede yürüdü.
Evet.
O küçük karımlı çocuğun 9 aylıkta yürüdü yerde. Yani bir insan 5 yaşında olsa nasıl yürür?
Evet.
Konuşması, yürümesi, her şeyleri çok düzgün geldi. Amca kızımdaki biraz
Omar diyor amcamın kızında doğan kızım diyor genetik yapı olarak diyor geç yürüdü. Ama diyor ikinci eşim diyor yabancı diyor. Onda doğan kızımsa diyor 1 yaşında 1,5 yaşında yürüdü.
9 aylıkta yürüdü bu.
He, 9 aylıkta. Omar biz bile koçlarımızı dışarıdan getiriyoruz. Yani koçlarımızı yapabildiğimiz kadar koyunlarımızla çiftleştirmiyoruz.
Doğru.
Çünkü hepsi akraba. İnsanda da bu akraba evliliği genetik yapı olarak birbirini tuttuğu zaman çocukta özürlük oluyor, hastalık oluyor, problem oluyor. Mesela biz niye koçlarımızı değiştiriyoruz? Özürlü kuzularımız doğmasın diye. Problemli kuzularımız doğmasın.
Aynen.
Mesela bazı kuzularımızın alt çenesi kısa, boynu kısa doğuyorlar ya.
Evet var.
Onlar aile evliliğinden çıkıyor. Ama dışarıda koçlarımızı koyunlara kattığımız zaman genetik olarak kuzular çok sağlıklı, çok genetik yapıları büyük bir ırk meydana çıkıyor.
İnsan da öyledir aynı. Cabbar, şimdi sen biraz konuş.
Efendim. Hı.
Cabbar sen ne yapacaksın? Sen evleneceksin mi Afganistan'a gidersin? Cabbar Afganistan'a gidince koyunculuk yapacak.
Hı.
Cabbar gitti. Bazı kuzularımızda kellik meydana geliyor. Onu da tedavi edeceğiz. İşte arkadaşlar böyledir. Dışarıda yoğun bir yağmur yağıyor. İğnesini vuracağız Cabbar. Kafa karıştı. Böyle haplama yaklaşık 200-220 tane kuzuyu haplayacağız. Bu da bizim 4-5 saatimizi alıyor. 4 kişi yaptığımız için gene de 4 saatimizi falan alıyor. 4 saat. En çok zor olan iş de hayvanın ağzını açmaktır. Onu da ben yapıyorum. Gerçekten ağzını açmak baya bir zor. Güç, kudret istiyor. Hapı hayvanın dilinin arkasına atıyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Peşinde de su ilave ediyoruz. Hayvanın yutkunmasını bekliyoruz. Yutkunduğu an hap suyla birlikte işkembesine gidiyor. İşkembesinde dağılıyor ve görevi neyse hayvanın içinde o işini görüyor. Zararlı bakterileri, solucanları, kurtçukları öldürüyor, hayvanı rahatlatıyor. Tamam mı? Daha da. Isı.